Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz.
Bugünkü videomuza hoş geldiniz.
Bugün bizimle birlikte hazırlanma videosu çekiyoruz.
Evet. Biz bugün iftarımızı açmak için A V M'ye gideceğiz. Onun için de ayrı bir vlog çekeceğiz. Şimdi bizimle birlikte hazırlan çekiyoruz. İlk defa mı bilmiyorum ama
Herhalde böyle ilk defa çekiyoruz.
ilk makyaj yapacağız.
Sadece hazırlanma.
Make-up.
Sonra kıyafet.
Ama ne giyeceğimi bilmiyorum da üstünü değiştirebilirim. Çok kararsızım ve ne çanta takacağımı da seçmedim.
Hı hı. Daha çanta hazırlayacağız. Takı var. O kadar. Ben bu şekilde.
Ve Gaye Zehra da bize gelecek. Esra, Büşra şimdi önden arkadaşlarıyla gidiyorlar.
Aha gidiyorlar. Keşke göstersem.
Ama gözükmüyorlar Esra'yla.
Gidiyorlar. <laughs> Neyse. Biz geçelim makyaja.
Biz şimdi makyaja başlayacağız arkadaşlar bu arada ve kızların gittiğini gördük. Üçü de gitti. Ee, tırnağıma takılmayın.
Hiç de güzel olmuştu.
Bu aralar stresten yiyorum. En iyisi tırnağımı göstermeyin. Bu şekilde makyaj yapacağız. Tuğçe de makyaj çıkaracak. Makyaj masamız olmadığı için böyle yapacağız.
Anladım.
Biz makyaj yapmaya başladık arkadaşlar. Kirpiklerim bu şekilde oldu. Fazla gösteremiyorum. Çok eğik duruyorum. Niye anlamadım. Şimdi kipriğimi kaldırmakta ben iyi değilim bu arada. Bir fondöten uyguladım. Ay fondöten diyorum, kapatıcı. Şu L'Oreal Paris'in bitmek üzere. Far olarak da Kiko'nun farını kullandım. Bu şekilde. Bir de kaşımı sabitledim. Klasik taş sabitleyici. Bu BİM'de olanlardan. Başka bir şey yapmadım herhalde. Pudra sürdüm. Kaşımı sabitledim. Birazcık da beyazlık verdim. Normal şu şeyiyle. Farıyla. Yerde yaptığım için kipriğimi düzgün kaldıramıyorum. Karşımdaki aynada birazcık eğik duruyor bu arada. Tuğçe de yapıyor bu şekilde. Tuğçe sen de gözük. Böyle ışık.
Daha bitmedi. Daha bitmedi ama
Şimdi ben şey süreceğim ama çok yerde kalıyor.
maskaradayım.
Ve biz Zehra ile de konuştuk az önce. Bilmiyorum, kipriğim çok garip oldu ya sanki. Çok mu sürdüm? Anlık süreceğim. Ben anlığı size göstereyim. İlk highlighter mı sürsem? Yok, anlık süreyim. Şöyle bir Flormar şöyle anlığı var ama bu bitti sayılır. Bitti dedim ve nasıl geldi? Böyle. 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 Şimdi Kiko'nun fırçasıyla dağıtacağım. Bir saniye. Bu anlık fırçası klasik. Ha, bu çok güzel yapıyor biliyor musunuz? Anlık fırçası olarak çok güzel bir fırça.
Burnum pembe oldu ama birazcık o gidecek şimdi. Bence makyajda iyi ilerliyorum şu an. Biz arkadaşlar bence anlık körüyüz. Yokmuş gibi süreriz bir sürü. Şimdi highlighter süreceğim. Bir tane akım vardı, onu da çekeceğiz gitmeden. Size de zaten blogda görürsünüz. Burada göremezsiniz de. Flormar'ın highlighter'ını süreceğim. Liquid highlighter. Buram da parlasın. Tamam. Yeter. Yeter. Ve alnım aktı ya. Şimdi bunu fırçayla yedireceğim. Vay. Ben bunu yediririm, video uzamasın. Zaten üç dakika olmuş. Sonra görüşürüz. Benim makyajım bitti. Hafif yapacağım dedim. Sadece ruj kaldı. Oruçluyken ruj orucu bozmuyormuş. Ben Google'a baktım. Yani mideye giderse bozuluyormuş. Ruj da zaten gitmez, parlatıcı süreceğim. Ben size kombinimi göstereyim. Tuğçe hala yapıyor. Bir rujum eksik benim. Hafif bir şey süreceğim. Böyle dudakta kalan bir ruj süreceğim.
Benim şey kaldı.
Ee, sonra makyaj sabitleyici sıkacağım. Bu kadar. Size kombinimi göstereyim ben. Şuradan alayım. Dur, şurayı kapatacağım. Çok açılıyor ya şurası. Bir saniye. Zehra arıyor arkadaşlar. Ben birazdan dönüş yapacağım. Etek giyeceğim. Şort etek. Bu güzel duruyor. Bunu bir kere evde giydim sadece geçen yaz. O da video çektim sadece TikTok.
Geleceğimden parlak bir highlighter sürdüm şu an ben.
Onun üstüne de böyle. Onun markasını bilmiyorum arkadaşlar. Etiketini kesmişler. Ablam genelde kesiyor. Bu da Zara'nın böyle bir crop'unu giyeceğim. Bu crop değil değil mi Tuğçe tam? Ama crop tarzı bir şey. Ne diyorsunuz bilmiyorum.
Yok oluyor.
Ama crop yarım olur. Bunu giyeceğim. Tak takacağım. Çorap da giyeceğim eteğimin altına. Bu şekilde. Tuğçe sen de birazcık gözük. Videoyu hep ben uzattım.
Bekle. Az.
Sizin için arkadaşlar kanalımıza like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü sizin için bütün galerimi sildim. Depolama alanım doldu. Bunu sildim.
Ve bir türlü on bin olamadık. Saçımızı dün düzleştirdik bu arada. Belki biz Zehra'nın yanına da gideceğiz ama onun için Tuti vlogu senden mi başlatsak?
Rujumu sürmedim.
Bana mı aktarsak editleyince?
Fark etmiyor da.
Edit programı çünkü bende var.
Şey, rujum kaldı.
Bu arada hı hı.
Aa, çok parladım ama.
Bu arada arkadaşlar siz de edit programı güzel biliyorsanız yorumlara yazarsanız sevinirim.
Aynen, bize önerirseniz sevinirim. Çok mutlu olurum bu arada.
Ve şu an her taraf her tarafta. Bilmiyorum. Benim işim bitti senin.
Bu arada ben oruç değilim.
Sabitleyici verebilir misin?
Kadın.
Aye de gelecek, o da oruç. O şu an kursta.
Sen fıs fıs nerede?
Normal sabitleyicisini fazla sevmedim bu arada.
Şimdi yok, birazdan. Dur şunu süreyim. Birlikte sıkarız.
Tuğçe'nin yine makyajı bitmemiş. Tuğçe'nin kombinini de giyince görün değil mi arkadaşlar? Sürpriz olsun. Aynı tarz ama aynı değil. Bu şekilde. Tuğçe'yi bekliyorum sabahtan beri. Ben ondan önce bitirdim çünkü ben eyeliner çekmedim. Bilmiyorum ya, ben fazla sevmiyorum. Sade seviyorum böyle. Çok da sade gözükmüyor ama sürmedim.
Dudak kalemi sürmedin mi sen?
En son dedik ya ruju.
Dudak kalemi sürebilirdin.
Bu şekilde.
O değil, bazı insanlar yorumlara yazıyor makyaj bir şey değiştirmiyor diye. Biz değişiyoruz diye yapmıyoruz bu arada. Estetik mi değişelim değil mi Burçin?
En son bunu da sürerim.
Değişmiyoruz. Makyajda sadece bakımlı güzel görünüyor o kadar. O şekilde.
Küpeler hep burada ya.
Hı-hı. O değil de benim dizim var ya, aşırı güzel.
Olsun olmaz. Ve biz yeni tripod da aldık.
Çok seviyorum.
Bunu size öbür videoda gösteririz. Küçük tripod tarzı bir şey, ışıklı.
Şimdi bazı yorumlar öyle yazıyor ya, ne düşünüyorsun makyajla ilgili?
Bir şey düşünmüyorum. Herkesin kendi görüşü açısı. Herkes kendisini nasıl seviyorsa, nasıl şey yapıyorsa.
Neyse.
Bilmiyorum. Ben her iki türlü seviyorum kendimi. Sabitleyicimiz kaybolmuş bu arada. Bütün çekmece.
Çıkardım sanki ben onu ya.
Yok.
Nereye kattım bilmiyorum, yok.
Bak yok. Bütün çekmecelere baktım.
Buraya da. Ben o yüzden dedim sana.
Yok işte. Arkadaşlar biz şimdi giyindik. Size üstümüzü en son gösteririz. Ama rujumu sürmedim. Bence bunu çıkarken sürerim. Lifter Gloss'un Maybelline New York'un kaç numarası? sıfır beş numarasını süreceğim. Çok güzeldi. Şimdi size çantamda ne var göstereceğim. Yani çekeceğim. Bu Zara'nın parfümü. Ama bunun büyük boyun, yani bunun bir büyüğü var. Onun kokusu daha farklı. O daha güzel aslında. Yanıma bu çantayı seçtim. İçinde Victoria's Secret'in cüzdanı var. Zara parfümden doldurdum bunlara. Yani parfüm şişesi. Mikrofon. Ters açtım. Böyle. Şarjı var.
Bir tane ayna. Bunu Kapadokya'dandı. Ee, ve siz bizi rahat izleyin, çekerim diye tripod ışıkları. Bir bakın. Tuğçe'nin çantasında ne var diye gösterir böyle.
Göstereceğim.
Ama pil almayı unuttum. Pil mi alsaydık ya?
Alalım şansımıza biter.
Böyle tripodun ucu işte.
Almayalım.
Parça parça takılıyor ve gözlük aldım. İçinde de toka, tel toka var. Ve Tuğçe benim için çanta fark etmiyor. Onunkilerini ben alırım. O benimkilerini alır. Yani karışık. Saçıma da yağ da sürdüm.
Şu an tutuyorum ben.
Argan yağı. Size gözlüğümü göstereyim.
Hı hı.
Böyle bir gözlüğüm var. Bunun markası arkadaşlar Poly Exchange mi Change mi diye okunuyor. Poly Exchange.
Bakayım çok, oha çok güzel durdun ha maşallah.
Böyle.
Bir ben takayım hele onu.
Böyle mi gitsem?
Evet, aşırı güzel oldu bence.
Ve bu şekilde üstümüzde size göstereceğiz.
<laughs>
Etek giydik, çorap giymedim. Bu şekilde kombinim.
Bana nasıl oldu bu için?
Bitti. Uçabiliriz.
Ben böyle bir düz giydim aslında kolye.
Sen de crop bulabilseydin güzel olabilirdi ama böyle de güzel.
Bu şekilde oldu. Ben gözlük seviyorum.
Ay ay ay. Bunun tek sorunu saç yoluyor. Onu unutmuştum. Bunu bence boş koluma takarım.
Şimdi gözlüğünü kaldır.
Değil mi Tuğçe?
Ben böyle bileklik taktım.
Bunun zincirini bağladım. Çok uzundu.
Buraya da bunu taktım. Bu hoşuma gitti. Şöyle.
Bu bütün saçımı.
Gördünüz. Böyle bir bileklik işte. Pandora'm var. Küpe olarak da şunları taktım. Şu ikisini. Çok da abartılı takmak istemedim kolye ve araba akımını çekebilirsek çekebiliriz. Bugün çekeceğiz sizlere.
Biraz gloss'tan da süreyim.
Benim çantamda ilk evin anahtarı var bu şekilde. Böyle. Şunu çok seviyordum maalesef. Yani kırdılar. Ya böyle. Şurada bir tane daha
Şimdi neyse. Bizi arıyorlar da.
bir tane böyle tokam var.
Şimdi dur, gloss'u kaybettim ben.
Sen ruj aldın, ben almadım ha.
Aldım da işte kaybettim. Ha, burada.
Ee, bu Burçin'e aldım bu tokayı. Bunu da bana aldım.
Fark etmiyor dediğim.
Fark etmiyor hangimizi takarsak.
Ve oruçluyum diye az süreceğim. Ağzımın içine girmesin diye.
Var ya sıvı highlighter var ya, gerçekten benim favorim oldu. Optimum'da ayrı bir video çekeceğiz. O video bundan sonra yüklenecek. Yani siz bu videoyu izliyor olacaksınız. O ya yüklenir ya da yüklenmemiştir. Ee, böyle gözlük kutum var. Ee, gözlüğüm var. Şöyle. Guest herhalde. Dur bakayım.
Evet, Guess.
Guest'in diyemedim ama.
Guess İngilizce'de ta
Şunlar çok hoşuma gitti. Bak leopar detayı var ya şöyle.
tahmin etmiş.
Şöyle göstereyim.
Böyle oldu.
Ama pislenmiş ama olsun.
Benim üstümü görmesinler.
Ya ben bunu biraz kendime yakıştıramadım sizce.
Ben senin önün kapalı ya, belki ondandır. Ben şu takıları götüreyim.
Beğenmedim fazla kendimde. Şu kısmı beğenmedim. Bilmiyorum nasıl oldu.
Dyson vuracağım.
Ya da şöyle bir göstereyim.
Böyle oldu işte ya, bilmiyorum.
Küpem böyle duruyor. Küpem bu şekilde. Ee, biz hazırlandık arkadaşlar. Gözlüğümü takacağım.
Yine gözükmüyoruz. Nasıl göstereceğiz?
Ben de onu anlamadım.
Böyle gözlük. Olduysa yorumlara yazın arkadaşlar kombinlerimiz. Şöyle bir küpe taktım. Bir ara böyle.
Çantama son dakika sakız attım bu arada.
Şöyle bir yıldızlı kolye.
Ben kolye takmadım.
Ben power alacağım. Şöyle bir karışık renkli bir bileklik taktım. Dur şöyle doğrusu oluyor. Böyle.
Kızlar da bizi bekliyor bu arada Zehra.
Şöyle buraya da kalpli. Ha, bunlar birbirine girmiş. Aşağıdan ses geliyordu. Biz bence salonda gösterelim üstümüze gözükmüyor.
Böyle poz verelim, S S alın, bize atmayı unutmayın. Instagram'dan atabilirsiniz ve salona gidip size üstümüzü komple gösterelim.
Bu çantanın zinciri arkadaşlar saç olmasa güzel olacak.
Bu şekilde.
Bütün saçımı yoluyor.
Gidelim. Let's go. Buraya geldik şimdi size <laughs> aynadan göstermeye çalışacağız üstümüzü gösterebilirsek. Salonda da gösteremeyiz herhalde, bilmiyorum.
Gösteririz bence ya.
Ee, burada gösteremezsek orada gösteririz. Şimdi biz arka kamerayı alalım ben. Ee, aynada göstereceğim şimdi bu şekilde. Ee, böyle gözüküyor. Etek giydim. Ee, böyle.
Böyle mi göstereceksin cidden?
Olmuyor. <laughs> Neyse salonda da gösterelim.
Böyle kombiniz.
Olmuyor. Gerçekten göstermeye çalışıyorum sizlere.
Ben de Gaye'ye götüreceğim çantayı taşıyorum sabahtan beri. Oda oda. See you.
Biz her türlü gözükmüyoruz. Şu arkadakiler koltuklar yıkandığı için yastık kılıfları, o yüzden onlar
Kılıfları yıkanıyor makinede.
gözükmüyor ya. Ne yapalım? Gaye geldi gönlümü göstersek ayna var ya.
Olur.
O şekilde yapalım, bilmiyorum.
Hadi biz gidelim.
Gözükmüyoruz çünkü ya. Ki benim U S B
Arkadaşlar biz akımı çekemiyoruz ve biz bu videonun sonuna geleceğiz şu an.
Ha tamam.
Gaye de burada.
Güzel koydu şey demedim.
Tuğçe.
Saçı nasıl çekiyor?
Bu şekilde bizim bu videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Kanalımıza like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Ses.
Başka bir videoda görüşmek üzere.
Efekti açayım mı?
Benim telefonum orası.